İnsanların tutumlarını, duygularını, ayırıcı kişilik özelliklerini içeren, sözel olmayan davranışlarına bakarak, insanlar hakkında birçok bilgi edinilebilir. Bilgi sahibi olunmayan konular hakkında ise zihinde yer edinmiş bir takım kısa yollar, bilginin bulunmadığı durumlar hakkında zihindeki boşlukları doldurur. Bu kısa yol, zamanla ve deneyimlerle elde edilen, örtülü kişilik olarak adlandırılan kuramdır. Örtülü kişilik kuramlarının, hangi ayırıcı kişilik özelliklerinin bir arada bulunduğu ile alakalı bilgiler verdiğine inanılır. Örneğin, cimri olduğu öğrenilen birisi için örtülü varsayımlar bu kişi hakkında, aksi bir insan olduğu, yardımsever birisi hakkında, içten ve sevecen olduğu bilgisini verebilir. Bu bilgiler çoğu zaman, otomatik olarak zihne yerleşir. Bazen bu bilgilerin otomatik olarak geldiğinin farkında bile olunamayabilir. Elbette zihinde yer etmiş bu örtülü varsayımlar, yanlış bilgiler verebilir. Tanınmayan birisi para istediğinde, daha önce karşılaşılan olaylara dayanarak o kişinin, insanları kandıran, kısa yoldan para kazanmaya çalışan, kazandığı parayı kendi zevki için harcayan birisi olduğu veya o kişinin içten yaklaşımından dolayı dürüst, yardıma muhtaç bir insan olduğu bilgisini, örtülü varsayımlar verebilir. Hatta edinilen bilgiden yola çıkarak genelleme yapma hatasına bile gidilebilir. Her toplumun zihnindeki örtülü kişilik varsayımları farklı olabilir. Toplumların farklı kültürleri, farklı coğrafyadaki insanların örtülü kişilik kuramlarını etkileyebilir.
Bir doktor belki.